Merhabalar, dersime hoş geldiniz. Keyifli bir ders diliyorum. Ceza muhakemesi e, hukuku derslerinin bugünkü kısmında kovuşturma evresine egemen olan ilkelerden bir kısmıyla devam edeceğim. E, şu an üzerinde duracağım e, ilk ilke delillerin serbestçe değerlendirilmesi ilkesi. Delil serbestliği ilkesinin doğal bir sonucu. Bu ilke de yine daha önce de üzerinde durduğumuz ceza muhakemesinin tarihsel gelişim süreci içerisindeki tahkim sisteminin getirdiği sakıncalara yönelik olarak ona bir tepki olarak ceza muhakemesi hukukunda kabul edilmiş önemli bir ilke. Gerçekten tahkik sisteminde kanuni delil sistemi geçerliydi. Neyin delil olacağı kanunda tek tek belirtilmişti. Dolayısıyla tamamen kanun koyucunun inisiyatifinde bir durum idi ve temel hak ve özgürlükler, birey hakları insan açısından özellikle şüpheli ve sanık açısından son derece sakıncalı bir durum yaratmaktaydı. Ve üstüne üstlük o dönemde işkence ve işkenceyle elde edilen beyan da önemli bir delil olarak kabul edilmekte. Ve dolayısıyla tabii bakın masumiyet karinesi, susma hakkı vesaire gibi e, hak ve ilkelerin de geçerli olmadığı bir e, yargılamada kanuni delil sistemi, işkencenin serbest olması e, temel hak ve özgürlükleri bütünüyle ortadan kaldıran bir anlama sahiptir. O açıdan tabii delil serbestliği ilkesini masumiyet karinesi, susma hakkı vesaire gibi bazı e, hak ve ilkelerle birlikte ele almak zorunlu. E, delillerin serbestçe değerlendirilmesi ilkesi iki yüz yirmi beşinci maddenin ikinci fıkrasında kanunda açıkça ifade edilmiş. Diyor ki hüküm mahkeme fiilin nitelendirilmesinde iddia ve savunmalarla bağlı değildir. Dolayısıyla evet savcının davası e, görülen dava, e, mahkeme iddiayla bağlı ama iddiayla bağlı olmuş olması e, pekala e, o suçun hukuki nitelik değişmesine bir engel değil. Daha evvel bunun üzerinde durmuştuk daha önceki derslerimizde. E, dolayısıyla e, evet iddiayla bağlıyım e, ama bu bağlılık e, mutlak bir bağlılık değil. Yargılama sırasında pekala iddianın esasını oluşturan eylemin hukuki nitelik değiştirmesi mümkün olabilir. Deliller e, farklı bir suç olduğunu ortaya koyar ise iddia ile de bu açıdan mahkemenin bağlı olmadığını ifade etmek gerekir ki iki yüz yirmi beşinci maddede bunu açıkça ortaya koyuyor. Bakın kanun aynı zamanda diyor ki savunmayla dahi bağlı değildir. Dolayısıyla sanık suçunu ikrar etse, dese ki ben bu suçu işledim, şöyle şöyle işledim, bütün ayrıntısını anlatıyor olsa bile Mahkeme yine bununla da bağlı değil. E, çünkü bir, delillerin serbestçe değerlendirilmesi ilkesi geçerli ama ondan önce hakimin maddi gerçeği araştırma hakkı da mevcut. Dolayısıyla bu aynı zamanda bir yükümlülük. Demek ki delillerin serbestçe değerlendirilmesi, delil serbestliği ilkesi aslında neyin tamamlayıcısı? Maddi gerçeğin araştırılması ilkesinin bir tamamlayıcısıdır. Çünkü madde, madem ki hakim maddi gerçeği araştıracak, o açıdan iddia ve savunmayla bağlı olmamak gerekir. Her şey delil olarak kabul edilmek gerekir ve hakim de bu delilleri serbestçe değerlendirme hak ve yetkisine sahip olmak gerekir. Bakın bir kez daha gördük ki bütün muhakeme ilkeleri birbiriyle kenetlenmiş bir zincir niteliği taşıyor. Bunlardan bir tanesini çıkardığımızda gerçekten bakın ee, sözlülük ilkesini çıkarın, masumiyet karinesini çıkarın, maddi gerçeğin araştırılması e, zorunluluğunun ilkesini çıkarın. Burada delillerin serbestçe değerlendirilmesi ilkesinin herhangi bir anlamı kalmıyor. Hepsi birbirinin içine girmiş bir anlam ve özelliğe sahip. Ve dikkat ederseniz iki yüz yirmi beş açıkça bunu ortaya koyuyor. Demek ki bu ilkeler, bu saydığımız, sıraladığımız haklar sadece belli bazı anayasal ilkelerin ya da hakların ardı ardına sayılması anlamına gelmiyor. Tam tersine Ceza Muhakemesi Kanunu açısından bu kanunun bu sözü edilen hak ve ilkeleri hayata geçirmeyi amaçlayan bir anlama sahip olduğunu açıkça ve güzel bir şekilde ortaya koymakta. Delil serbestliği ilkesi bu açıdan artık kanuni delil sistemi değil, vicdani delil sistemi, delil serbestliği sisteminin kabul edildiğini ortaya koyan da bir özelliğe sahip. E, bu açıdan bir ispat kuralına ceza muhakemesi kanununda yer verilmediğini söyleyebiliriz. Delilleri tek tek saymış değildir e, ceza muhakemesi kanunu. Neyin delil neyin delil olmayacağını e, açıkça ifade etmiş. Hakime, mahkemeye bu yönde emir veren düzenlemeler getirmekten özellikle kaçınmıştır. Fakat bunun bir istisnası var tabii. E, bu ispat kuralına e, bulunmayacağına ilişkin bir istisna iki yüz yirmi ikinci madde. Gerçekten iki yüz yirmi ikinci madde şöyle söylüyor. Aslında bu istisna da tam olarak e, istisna olduğunu söylemek de çok e, mümkün değil ama e, bir ispat kuralı sonuçta. E, muhakemenin ne şekilde cereyan ettiği, e, bu açıdan duruşmanın nasıl yapıldığı, kanundaki kurallara uygun olarak yapılıp yapılmadığı hususu ancak bir tutanakla e, tespit ve ispat edilebilir diyor.
iki yüz yirmi ikinci madde. Dolayısıyla kendine özgü bir ispat kuralı getirdiğini söyleyebiliriz ama onun dışında e, hakime emir veren, e, neyin ne şekilde değerlendirileceği konusunda düzenleme getiren bir e, kanun olmadığını söyleyelim. Ceza muhakemesi kanun. Dolayısıyla e, delil serbestliği ilkesi olduğuna göre, serbestçe değerlendirmek mümkün, mümkün olduğuna göre hakim deliller arasında daha evvel ifade ettik. Pekala öncelik sonralık e, sırası e, oluşturabilir. Bir tanığı diğer bir tanığın beyanından pekala üstün tutabilir. Bir yazılı belgeyi bir başka yazılı belgeden pekala üstün tutabilir. Ya da e, şüpheli ya da sanığın soruşturma aşamasındaki beyanını e, duruşmadaki beyanından daha üstün tutabilir ama şunu tabii burada ifade etmek lazım. Kural duruşmada edinilen bilgi ve belgelerin hükme esas alınabilmesidir. Dolayısıyla pekala kişi soruşturma evresindeki beyanından farklı bir beyanı kovuşturma aşamasında ortaya koyuyor ise diğer deliller bunun aksini ortaya koymadığı sürece elbette ki duruşma aşamasındaki beyanı hükme esas alınmak zorundadır. Ee, bu konuyla ilgili şu hususu da önemli olduğu için ifade etmek istiyorum. E, delillerin serbestçe değerlendirilmesi ilkesi e, şu konularda aleyhe sonuç doğurmamalıdır. Bir, birinci husus şu. E, bilindiği üzere sanığın susma hakkı var. Efendim sanık susmuştur. O halde sustuğuna göre bu dolaylı olarak e, bir ikrar şeklinde anlaşılmalıdır e, biçiminde e, anlaşılmamalı delillerin serbestçe değerlendirilmesi ilkesi. Yani delillerin serbestçe değerlendirilmesi ilkesi sanığın susma hakkının sanık aleyhine sonuç doğurabilecek e, bir e, duruma yol açmamalıdır. Yine e, sanık alibi iddiasında bulunmuşsa ki alibi nedir? Kısaca ifade etmek gerekir. Alibi e, sanığın e, işlendiği iddia edilen zaman ve yerde, suçun işlendiği iddia edilen zaman ve yerde başka bir yerde bulunmasını ispatlayabilme imkanı e, olarak ifade edilir ve alibi bu açıdan önemli bir ispat vasıtasıdır. Yani suçun işlendiğinin iddia edildiği yer ve zamanda sanık başka bir yerde olduğunu tanık beyanıyla, kamera kayıtları ve benzeri e, hususlarla ispatlayabilir ise e, alibiden yararlanır. E, pekala bu sanığın beraat etmesini de sonuçlayabilir. İşte sanık e, alibi iddiasında bulunmuş ve fakat bu alibi iddiası başarısızlıkla sonuçlanmışsa, yani iddia ettiği yerde o sırada bulunduğunu sanık ispatlayamıyor ise, efendim deliller serbestçe değerlendirilebildiğine göre buradan ben hareketle bu durumu sanık aleyhine değerlendiririm şeklinde delillerin serbestçe değerlendirilmesi ilkesi böyle bir sonuca yol açmamalıdır. Demek ki susma hakkı alibinin başarısızlıkla sonuçlanma iddiasının başarısızlıkla sonuçlanmış olması delil serbestliği ilkesi açısından sanık aleyhine sonuç verecek bir e, şekilde değerlendirilmemelidir diyoruz. Bu açıdan delil serbestliği, delillerin serbestçe değerlendirilmesi ilkesi açısından bu iki durumun çok önemli, nazik bir husus olduğu ifade edilmeli. Sondan bir önceki e, ilkemiz şüpheden sanık yararlanır ilkesi, in dubio pro reo ilkesi. Hem maddi ceza hukukunda sıklıkla gündeme gelir hem de ceza muhakemesi hukukunun son derece önemli bir ilkesi. Aslında e, efendim susma hakkını ile birlikte değerlendirilebilir, nemo tenetur ilkesiyle birlikte değerlendirilebilir. Son derece önemli şüpheden sanık yararlanır ilkesi. Bilindiği üzere bu ilkenin tarihsel bir anlamı da var. Çünkü bu ilkenin ortaya çıkmasının altında yatan gerekçenin şu olduğu söylenir. Bir kişi bir masum cezaevinde bulunacağına on tane suçlu dışarıda gezsin, özgürce gezsin. Önemli olan e, her ne pahasına olursa olsun bir suçlu yaratmak, bir sanık yaratmak değildir. Önemli olan gerçekten o suçu işlemiş olan kişinin cezalandırılmasıdır. Dolayısıyla tamamen tesadüflere dayalı, şüphe üzerine kurulu bir mahkumiyet hükmü verilemez. Dolayısıyla bu tabii e, masumiyet karinesiyle de birlikte ele alınmalı. Masumiyet karinesinin olmadığı bir sistemde in dubio pro reo ilkesinin de herhangi bir anlamının bulunmayacağını, şüpheden sanık yararlanırın bir anlamının bulunmayacağını ifade edelim. Hemen şunu da söyleyelim. Bazen hakimler bu konuda beyanlarımıza kırılıyor olabilir. Ancak e, Türk hukuk uygulamasında, ceza hukuku uygulamasında şüpheden sanık yararlanır, hakimlerin, ceza hakimlerinin pek sevmediği e, bir e, ilkedir. E, bazen e, her şeye rağmen bir mahkumiyet hükmü ortaya koyup e, işi istinafa ya da yargıtaya e, bırakmak gibi bir eğilimin de zaman zaman maalesef hakimlere Hakimler tarafından sahip olunan bir düşünce olduğunu ifade etmek gerekir. E, şunu ifade etmeliyiz bu noktada. Hakim gerekirse bağrına taş basacak, e, mahkumiyet yerine e, şüpheden sanık yararlanırı kullanarak bir beraat kararı vermek durumunda kalabilecektir. Suç ne kadar ağır olursa olsun, sonuçları ne kadar çok infial yaratırsa yaratsın. Çünkü daha evvel de ifade ettiğimiz gibi önemli olan her ne pahasına olursa olsun bir suçlu yaratmak. Tırnak içinde söylüyorum. Bir suçlu yaratmak olamaz ceza muhakemesinde. E, aksi halde bu şu ana kadar anlatmış olduğumuz bütün muhakeme hukuku ilkelerinin hiçbir anlamı kalmaz. Bireyi objeleştirmiş oluruz, eşya haline dönüştürürüz. Her ne pahasına olursa olsun hiçbir hakkı hukuku olmayan bir kişi haline dönüştürürüz ceza muhakemesinde. Gözünü kestirdiğimiz e, yalnız, zayıf e, bireyleri cezaevine atmak dışında ve onları da toplum dışına itip yeni suçlular ve yeni suçlar ortaya e, çıkmasına sebebiyet vermek dışında bunun hiçbir faydasının olmayacağını ifade etmek gerekir. Şüpheden sanık yararlanan ilkesi dolaylı olarak tabii altıncı madde Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi altıya iki e, masumiyet karinesi e, şüpheden sanık yararlanır e, düzenlenmiş e, durumda. Yine Türk Ceza Muhakemesi Kanunu'nun iki yüz yirmi üçüncü maddesinin birinci fıkrası e, yüklenen suçun sanık tarafından işlendiğinin sabit olmaması durumunda beraat kararı verilmesi gerektiğini açıkça ifade ediyor. Dolayısıyla e, tabii e, şüpheden sanık yararlanırı da e, kullanmak suretiyle mahkeme beraat kararı e, verebilme imkanına e, sahiptir. E, bu açıdan e, eğer şüpheden sanık yararlanır ise, e, ya, ya, e, yararlanabilir durumda ise e, mahkemenin bir mahkumiyet hükmü kurmaktan mümkün olduğunca kaçınması adil yargılanma hakkının da e, önemli bir e, gereğidir diyebiliriz. E, bu çerçevede burada üzerinde duracağımız son e, muhakeme hukuku ilkesi sanığın duruşmada hazır bulunma hakkı e, başlığı altında e, ifade edilmeye çalışılacak. E, efendim neden sanık e, duruşmada hazır bulunmak durumunda? E, şunu ifade edelim, bu bir hak olarak ifade edilse de aslında aynı zamanda bir mecburiyettir de. Çünkü e, bu hakkın e, altında yatan iki gerekçe var. E, bunlardan e, bir tanesi Muhakemeye yön verme hakkı e, sanığın, diğeri de savunma hakkı. Yani sanık duruşmada neden hazır bulunmak zorundadır? Çünkü sanık savunma hakkını başka türlü e, kullanamaz. Sanık neden duruşmada hazır bulunmak zorundadır? Çünkü muhakemeye yön verme hakkının başka türlü hayata geçirilebilmesi mümkün değildir. Dolayısıyla sadece beyanda bulunarak sanığın sorguya çekilmesiyle yetinilmesi e, bu anlamda e, sanığın duruşmada hazır bulunma hakkının ifa edildiği anlamına gelmez. Pekala sanık taraflara, örneğin tanığa e, soru sorma, bilirkişiye soru yöneltebilme, keşifte bulunabilme imkanına sahip olmalıdır. Böylelikle o aşamalarda ileri sürülebilecek, aleyhine sonuç doğurabilecek bilgi ve belgeler için e, görüşlerini ortaya koyabilme, kendi lehine deliller ileri sürebilme imkanına sahip olabilmelidir. Böylelikle muhakemeye yön verebilme hakkını kullanabilmelidir. Şunu unutmamak gerekir. Ceza muhakemesinde yargılama, muhakeme şüpheli ve sanık üzerine yürür. Ortada bir şüpheli ve sanık yoksa e, ne soruşturma yapılabilir ne de kovuşturma gerçekleştirilebilir. E, o açıdan e, sanığın duruşmada hazır bulunmuş olması yargılamanın yapılabilirliğini sağlamak açısından da son derece büyük bir öneme sahip. Nitekim bakın Ceza Muhakemesi Kanunu yüz doksan birinci maddesi diyor ki duruşmanın başlaması için sanık duruşmada hazır bulunmalıdır. Aksi halde sanık e, duruşma başlayamaz. Yargılamanın yapılabilmesi mümkün değil. Tabi burada şunu da gözden uzak tutmamak lazım. E, sanık diyebilir ki madem bensiz duruşma yapılamıyor o zaman hiç gitmeyeyim, duruşmayı akamete uğratayım, zaman aşımına uğratayım vesaire. Evet, bu mümkün olabilir. Sanık kaçabilir örneğin. Kaçaklık durumu bu açıdan örneğin e, san, e, yargılamanın zaman aşımına uğratılması açısından, davanın zaman aşımına uğratılması açısından kaçaklık önemli bir e, handikaptır. Fakat kaçaklık durumunda da yargılamanın yapılabilmesi belli koşullar altında e, Ceza Muhakemesi Kanunumuz ile mümkün hale getirilmiştir. Ceza Muhakemesi Kanunu e, iki yüz kırk yedi e, ilgili hükme bakılarak e, kaçak hakkında hangi koşullarda yargılama yapılabileceğini e, ortaya koyabilmek mümkün. Bu mümkün hale gelmiş. Böylelikle kaçağın yargılamayı akamete uğratabilmesi engellenmek istenmiştir. Yine bazı hallerde sanık hazır bulunmuş olmasa bile e, yargılamanın yapılabilmesi mümkün hale getirilmiştir. Ama e, Yargılamanın yapılıp hüküm kurulabilmesinin temel koşulu şudur. Her, her durumda da, yani her ne durumda olursa olsun sanık yargılamada mevcut olmasa bile mutlaka sanığa savunma hakkı kullandırılmalıdır. Dolayısıyla sanığın mutlaka sorguya çekilmesi, hangi suçtan yargılandığı, hangi suçlama ile karşı karşıya bulunduğu sanığa ulaştırılmalı. Ee, sanığın bu e, itham karşısındaki savunma hakkı kullandırılmalı ve ondan sonra gerekirse örneğin sanık duruşmaya gelmese bile sanığın e, duruşmanın yapılabilmesi yönündeki e, kabule ulaşılabilmelidir. Eski deyişle duruşmadan vareste tutulabilmelidir. Ama temel koşul burada hep sanığın savunma hakkının e, kullanılabilmesidir. E, bu açıdan mutlaka sanığın bir şekilde e, mahkemeye getirilmesi gerekir. Bunun istisnası var mı? Evet, kaçaklık durumunda pekala kişi hiçbir şekilde duruşmaya e, gelmeyebilir. Yurt dışına kaçmış olabilir ya da yurt içinde bir yerde kendisine ulaşılamayacak bir durum yaratmış olabilir. Biz bunlara kaçak diyoruz. Fakat kaçaklar hakkında yargılamanın bazı koşullarla yapılabilmesi mümkün hale getirilmiş. Böylelikle e, kovuşturmanın akamete uğraması, bir hüküm kurulabilmesinin engellenmesi, gerekirse davanın zaman aşımına uğratılabilmesi engellenmek istenmiştir. Sanığın duruşmada hazır bulunma hakkının bir istisnasını da daha evvelki dersimizde ifade etmiştik. SEGBİS dediğimiz bir yöntem var. Bunun e, kısa adı SEGBİS ama uzun e, adı Ses ve Görüntülü Bilişim Sistemi. Bu usul e, özellikle internet kullanmak suretiyle son zamanlarda moda haline dönüşmüş ve hem Cumhuriyet Savcıları hem de mahkemeler tarafından çok sıklıkla kullanılan bir usul haline getirilmiştir. Fakat e, bu konuda biraz ihtiyatlı e, olmak gerekir. Çünkü e, konu başlığımız sanığın duruşmada hazır bulunma hakkı. E, hazır bulunma hakkının hem savunma hakkı hem de e, muhakemeye yön verme hakkıyla doğrudan bağlantısı var. E, dolayısıyla efendim SEGBİS yoluyla sanığın beyanını aldık, artık e, sanık gelmese de ben yargılama yaparım demek her zaman doğru olmamak gerekir. Çünkü öbür türlü evet savunmaya hakkını yerine getirdik ama muhakemeye yön verme hakkını yerine getirmiş olmayız. Demin de ifade ettiğimiz gibi sanığın sadece sorguya çekilmiş olması savunma hakkının ve muhakemeye yön verme hakkının tek başına kullanılmış olması için yeterli değildir. E pekala e, muhakemeye katılanlara soru sorabilme hakkına da sahip olmalıdır. O açıdan uygulamada zaman zaman sanık cezaevinden örneğin sorguya çekilip SEGBİS ile sorguya çekildikten sonra e, kaydın kapatılmış olması e, Bu ilkeyi ihlal edebilir bir özelliğe sahiptir. O açıdan Yargıtay da son zamanlarda verdiği kararında e, duruşmada bulunma hakkını hukuka aykırı şekilde e, kısıtlayan SEGBİS uygulamaları bakımından e, yapılan bu uygulamayı hukuka aykırı gören e, kararları bulunmaktadır. E, son derece yerinde kararlar bunlar. E, dolayısıyla e, evet e, yasal bir hüviyet de kazandı SEGBİS. O halde çok sık e, bu e, kuruma başvuralım, böylelikle e, zahmetli olan sanığın duruşmaya getirilmiş olması e, hususundan da kurtulmuş oluruz şeklindeki bir düşüncenin e, yerinde olmadığı ve muhakeme hukukunun e, bazı önemli ilkelerini ihlal etme tehlikesi barındırdığını ve istisnai bir yol olduğunu, kuralın duruşmada hazır bulunmak olduğunu vurgulamak suretiyle bu dersimizi de burada sonlandırıyorum. Beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ediyor. İyi bir gün diliyorum.